Profil varsa, Van Persie gibi bir profil varsa sen Fernando'yu oynatamazsın.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben Pereira döneminde söylüyorum.
Bugün sizlerle birlikte işte
O zaman almayacaksın.
O zaman tercih etmeyeceksin.
konuşan kediyle oyun oyna diye
Geçen sene Şampiyonlar Ligi'nde finali oynamış bir adam, City görmüş.
bir şey yapacağız.
Bu oyuncu senin öyle bir hocanın profili değil.
Oyun yapacağız.
Ama bu egolu işte içeriden kibir yiyip bitiriyor.
Yeşile tıklandığında veya tıklandığında yani.
Nerede bitiriyor biliyorsun? Sezon başında bitiriyor. Sezon başında bitiriyor, anladın mı?
O yüzden oyuncular bence zaten çok ciddi bir performans koyuyor ortaya.
Ya Okan Hoca manyak mı ya? Okan Hoca'yı övüyorsun.
Mesela Flappy Bird oyunu mu yapalım?
Ben ne yapayım abi Okan Hoca'yı? Ne yaptı adam burada forma önünde?
Yok ya.
Asıl o bırakmamış bir Ne dedi ya?
Ben videosunu izledim.
Okan Hoca ne diyorsun sen mi iteliyorsun?
Hatta şimdi koyarım. Zaten hemen dedim.
İteletmeyin o zaman abi. Çıkın o zaman kovacak.
Sürekli tekrarla gerek yok. O zaman ses olaylar görünüm o zaman görünüm.
Bana gösteriyorsunuz. Abi ne dedi? Sonra dedi bu kararı aldı.
İlk önce merhaba diyecek arkadaşlar.
Bırakmadı Süper Kupayı. Ne faydası var? Bir şey yapması lazımdı başta.
Boyutu
E tamam yaptı. Sonunda Sivas'ta penaltı yaptı.
gerek yok arkadaşlar. Böyle güzel.
Şimdi ne oldu abi bir söyleyeyim ben anladım. Ne oldu? Çekebildin mi? Çekemedin.
Burada
Açıklama dahil yapamadın. Hain kim? Ben mi?
niye sesini başlat diyor. Bir dakika.
Biz miyiz? Bu hain olayı nerede? Ben ne istiyorum abi? Fenerbahçe şampiyon olması için kendi çapımda.
Nerede lan bu?
Doğrudur yanlıştır. İsmail Kartal'la bu iş yürümez dedim. 10'da 10 20 değil mi? Sana girsin ona girsin oldu.
Ay boş ver ya. Algılamadan
Tamam sezon sonunda 4 tane oldu. Şimdi Fenerbahçe'nin şampiyon olması için sadece Galatasaray'ın yenmesi değil, Galatasaray'ın da şimdi Galatasaray'ın Galatasaray olmasını bekleyecek.
adın ne diye sor ve bekle. Burayı siliyorsunuz arkadaşlar. Adın ne? Tamam. Yazıyorsunuz adınızı buraya.
Abi ben bu işi düşüyorsam o zaman bir yerde de artık ne mi?
Sonra yine diye sor ve bekleyi nasılsın
Ne diyorlar?
yazacağız buraya.
Olmaz abi yani. Burada analiz yapacaksın. Burada sen doğruyu konuşacaksın.
Nasılsın?
Bak hocanın sana kendinle çelişen 50.000 tane basın toplantısının önüne koyalım.
Halini hatırını sorayım dedim.
Kendinle çelişen.
Çok detay verince de detaylar kayboluyor hocam.
Yapalım burayı da şimdi.
Kayboluyor. Ama yani burada şimdi Tadiç çıkıyor diyor ki bizim bir oyunumuz geriye gitti diyor.
Kayboluyor.
Bunu bulması lazım.
Lan.
Hoca da diyor ki inanılmaz oynadık diyor. Ben de buldum abi.
Lan.
Evet. Yani 3-4 gol net
Şimdi
Koparsana şunu.
%100 pozisyon var diyor hocam maçın başında.
Yanlış yaptım.
Hangi pozisyonları kastettiğini bir başta aynı pozisyonu var. Onun dışında hatırlamıyorum yani.
ama Moreta'nın %100 pozisyonunu çıkart.
Hocam.
Ben anlamadım abi.
Carrasco koyarsa Fenerbahçe, Livakovic koyar mı? Herkes yapmış, Livakovic de yapmış.
Halini
Livakovic mesela Beşiktaş'ın tarihin en kötü olduğu maçta Livakovic'in
hatırını
Ben bahsediyoruz
geçiyor olması
sorayım
yani.
garip değil mi mesela? Yani Moreta'nın pozisyonu olsun, Muçi'nin pozisyonu olsun.
diye
Burada şunu anlamak lazım.
dedim.
Tabii ki 3 puan her şeyden değerli. Yani eleştiri büyük ihtimal o yüzden de geliyor. Hani 3 puan alındı. Tabii ki 3 puan alınması önemli ama bir de oyun var. Son 5 dakika
Yanlış yazmış olabilirim. Olsun, bir şey olmaz.
10 kişi kalmış Beşiktaş. Tarihin en kötü sezonu geçiren Beşiktaş.
Ha.
Tarihin en az gol attığı sezonunu geçiren Beşiktaş. Hakem de doğal olarak Kadıköy'de ortalama haklarını Fenerbahçe'den yana kullanmış bir hakem performansı varken Fenerbahçe son 5 dakika zaman geçirdi. Taç falan geçti.
Orada
Düşüncemi
Zaman geçirdi. Yani burada tabii ki şunu sorgulanması çok normal.
ay boş ver ya.
3'ün bulunmaması, 3. golün bulunmaması, daha fazla fark açmaması. Çünkü ortada gerçekten de adı olan bir kulüp var ama formanın içinde boşluk var.
Beğendin
Beşiktaş formasını giyen oyuncular birçoğu aidiyetini Kaybetmiş, birçoğu kalite anlamında zaten rakibinden çok geride.
mi? Ya beğendin Mi diye sor ve bekle. Şöyle çekelim şunu.
Üstelik 5 tane hoca değişmiş ya.
Evet.
Düşünsene, kafayı kaldırıyorsun, Şenol Güneş var, kafayı
İnanılmaz ya.
Adı ne diye sor ve bekle alıyoruz yine.
kaldırıyorsun, Akkuş var.
Bütün derbileri farklı hocalarla çıkmış.
Bir bakıyorsun Burak Yılmaz duruyor, kafayı kaldırıyorsun,
Yazı oynayalım diyelim
Tuğba Hoca var.
Şenol var.
burada.
Acayip bir durum. Yani zaten hiçbir gelmemesi gereken garip bir gelmiş durumda.
Siz hangi oyunu oynamak istiyorsunuz
Burada tabii ki eleştirilebilir.
diye sor ve bekle alıp algılamadan
Beşiktaş başında konuşuyor, farklı bir şey konuşuyor şu anda.
Bilemeyen mi gelmişti?
Ve o yüzden de oyunu artık sadece Fenerbahçe açısından söylüyorum.
istediğiniz oyunu oynayalım mı yazalım yani öyle yaz.
Beşiktaş açısından oyunu konuşmak lazım diyemiyorum çünkü oyun bağlı hiçbir şey yok.
Yazın yani. Yazı tura oynayalım mı?
Planlar uygulanamıyor. Hocaların da bu arada 5 tane hoca değişiyor. Kadroda çok ciddi problem olduğunu gösterir. Yani futbolcular kötü. Kadroda çok ciddi problem var. Ama burada bir oyun problemi konuşacaksak bir Fenerbahçe oyun problemi konuşuyor.
Adı ne diye sor ve bekle alıyoruz.
Tamam.
Ay, ben
Çok net bir şekilde düştü. Ersin abi şuna katılır mısın?
kaldırdım.
İsmail Hoca son 4 hafta kaldı.
Sonra siliyorsunuz.
Bugün derbi kazandı. Yani oyunun iyi olduğuyla alakalı vurgular yapıyor açıklamasında. Yani şunu dese okuyor olur muyuz mesela?
Yazı
Oyunu boş verin.
tura mı?
4 hafta kaldı. Bizim sadece kazanmamız lazım.
Arkadaşlar sesim birazcık böyle cıvık cıvık gelebilir, bakmayın ona.
4 maç, 12 puan nasıl kazanacağımızı bize sormaya bir şekilde kazanacağız ve derbiyi kaybetmesini bekleyeceğiz açıklaması yaptı.
Kulaklık takmadım o yüzdendir.
Buna oluyor mu sence?
Sonra diye sor ve bekle alıyorsunuz.
Ya öyle tabii. Şimdi Tadic açıklamasıyla 2-1'den sonra gerildik diyor.
Lan! Sinir oldum ya.
Hoca tam tersini söylüyor. Yani şimdi sahada oynayan bir oyuncu, üzerinde sarı lacivert formalı olan bir oyuncuyla o takımın hocasının arasındaki açıklama farklılıklarını yani nasıl yorumlayabiliriz ki?
Ay. Turay doğru
Tadic başka bir şey anlatıyor. Ama Tadic doğruyu anlatıyor.
doğru bildin.
Yani gerçekleri aslında kamuoyunun önüne diyor ki bizim elimizde değil diyor, Galatasaray elinde. Kırmızı kart bizi yavaşlattı.
Sonra diye sonra bekle alıyoruz
Kırmızı kart bizi yavaşlattı diyor. 2-1'den sonra da gerildik diyor. Strese girdik diyor.
ve görüşürüz yapacağız.
İsmail Hoca ne diyor? İsmail Hoca öyle bir maç anlattı ki maç 2-1 bitmiş aslında 8-1 bitmesi gerekiyordu.
Evet, öyle anlıyorum ben.
Anladın mı? Bir tek şunu söyleyeyim diye kaldı.
Görüşürüz.
Ya Mert öyle bir kaleci
Ama maç çıkardı ki
Yanlış yazdım.
performans çıkardı ki ahtapot gibi de oradan oraya oradan oraya kurtarış.
Görüşürüz.
Ya anlatabiliyor muyum?
şöyle bir maç olmalı.
Sonra oyunumuz bitiyor arkadaşlar.
Ama bunlar öyle değil mi Allah'ını severseniz?
Ben direkt öyle anlıyorum.
Ya diyor ki ben oyuncularıma dedim ki arkadaş bak bu takım
Szymański falan çıkardı ya bir tane.
Evet arkadaşlar başlıyoruz.
bizi daha önceden 10 kişi kaldıktan sonra puan aldı.
Bir dakika durdur oyunu.
4'ü 5'er
Başlandık. Adı ne?
Evet, öyle söylüyor.
değil mi? Ya devre arasında. O zaman hoca şöyle söylüyor.
Merhaba Yücehan diyecek değil mi?
Ki ben onlara söyledim 4-5 tane attım.
Neyse siz kendi isminizi yazabilirsiniz.
Onlar
Ben unuttum.
Ne kalıyor yani günün sonunda gene burada.
Adı ne diye sonra bekle alıp koyuyorsunuz arkadaşlar.
yani peki o zaman şunu da sorayım ben. Yani maç öncesinde belki çok fazla, maç sonrasında ilk etapta beIN Sports'a yaptığı röportajdan basın toplantısında en azından bazı noktalarla ilgili olarak hocanın kendi taraftarı, beni seni onu bunu geçtim yani, camiasına ve Fenerbahçe'yi takip edenlere ve tabii ki medyaya genel olarak bir bilgilendirme yapması bence sağlıklı olur.
Evet dur ekleyeyim ya. Ya ne boş ver. Nasılsın? İyiyim. İyiyim. Ay yazmayı İyiyim. İyiyim. Hala söyleyeyim dedim. Şimdi beğendim mi?
Maç öncesinde cevap vermediği, neden kadro dışı kaldılar yönündeki soruya bence net bir
Beğendim.
Belli.
cevap vermesi lazım.
Maç bitti çünkü.
Evet, bitti.
Yazı oynayalım mı?
İkincisi, Adana Demirspor maçından sonra İrfan Can Eğribayat oynadığından dolayı Neden İrfan Can'ı tercih etmedi sorusuna verdiği bir cevap vardı.
Olur. Yazı Mı? Tura.
Siz herhalde yedek kulübesini görmediniz mi diye.
Tura'yı doğru bildin.
Değil mi? Hatırlıyorsunuz.
Biri sakatlansa
Bir ne yapacağım diye bir cevap vermişti.
Oley yazıyoruz.
Doğru mu?
Oley.
Peki bir derbi mücadelesi için Adana Demirspor maçında böyle bir detayı düşünen İsmail Kartal, derbide böyle bir detayı herhangi bir şekilde masaya yatırmadı mı?
Görüşürüz. Bye bye. Neyse arkadaşlar, kaydetmeyi de göstereyim.
Eğer benim yerli bir futbolcum sakatlanırsa ben bir yapacağımı düşünmedim.
Bilgisayarından yükle diyorsunuz. Sonraki şeyleri böyle bekliyorsunuz. Tamam tamam kaydet falan diyorsunuz.
O yüzden bir defa biliyorum kartı
Bilgisayarınıza kaydediliyor.
seçildi mi?
Şimdi eğer bazı şeyler detaylarda bellidir abi.
Neyse kapatıyorum. Hadi bye bye.
Maç öncesinde en ufak
Hepinize görüşürüz.